Yıldıramaz.
KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
KHK'lar gidecek, biz kalacağız. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Merhaba değerli basın emekçileri. Gün gelip devran döndüğünde işlediği suçların hesabının sorulacağını çok iyi bilen iktidar, kendisinden olmayan herkesi düşman olarak görüyor. En çok gerçekleri söyleyenlerden, hak alma mücadelesi verenlerden korkuyor. Böyle bir ortamda herkesi düşman olarak görüyor. Halkın üstüne daha fazla korku salıyor. Baskılarını arttırıyor. Çalışma hakkının gasp edilmesine giden askeri darbe girişiminin yolunu döşeyen askeri darbenin Allah'ın bir lütfu olarak görülmesi de bu nedenledir. Fakat ne mutlu ki bu ülkede boyun eğmeyen insanlar da var. Baskıların, tehditlerin karşısında bir adım bile geri atmayan insanlar da var. Ülkemiz bir gün bu kör karanlıktan kurtulup aydınlığa çıkacaksa böyle boyun eğmeyen insanların sayesinde olacak. Bunu gören iktidar saldırılarını daha da şiddetlendiriyor. Hız kesmeden devam ediyor. Son olarak Ankara 2 Nolu Şube Sekreterimiz Civan YILDIRIM görevinden ihraç edildi hukuksuzluğu içinde. Bugün burada konuyla ilgili basın açıklaması için toplandık. Bu açıklamayı Büro Bekçileri Sendikası Genel Sekreteri Aziz Özkan okuyacak.
Baskılar, ihraçlar bizi yıldıramaz. Baskılar, ihraçlar bizi yıldıramaz. Baskılar, ihraçlar bizi yıldıramaz.
Bununla ilgili ilk önce size Genel Başkanımız Bahadır Mertcioğlu'na veriyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, OHAL KHK'lar dönemi acımasızlığıyla, tüm acımasızlığıyla devam ediyor. Güya yasa olarak OHAL kalktı. Ancak hala geçici 35. madde gerekçe gösterilerek sendikal faaliyetlerinden kaynaklı arkadaşlarımız işlerinden, ekmeklerinden mahrum bırakılıyorlar. Bu zamana kadar kesti ihraçların hepsinin tamamının ve bütün ihraçların, kesti ihraçlar nezdinde hepsinin arkasında durduk, durmaya devam edeceğiz. Bütün ihraç arkadaşlarımız işlerine geri dönünceye kadar mücadelemiz sürecek. Ancak şu da bilinsin ki bu işlerden sorumlular da yargı önünde hesap verinceye kadar mücadelemiz de devam edecek. Civan arkadaşımızın yanındayız. Civan arkadaşımız nezdinde bütün kesti ihraç arkadaşlarımızın yanındayız. Teşekkür ederim.
Keskin ihraçlar onurumuzdur.
Keskin ihraçlar onurumuzdur. Keskin ihraçlar onurumuzdur.
Şimdi sözü Konfederasyonumuz Genel Başkanı Mehmet Bozbey'e veriyorum.
Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, hepinizi ben de KESK Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. 15 Temmuz darbe girişimi ve ardından ilan edilen 20 Temmuz'daki OHAL ve KHK süreciyle birlikte Türkiye'de toplumsal muhalif kesimler üzerinde, kamu emekçilerinde çok yoğun bir baskı politikaları, işten çıkarma uygulamalarıyla hukuksuz bir anayasasızlık süreciyle karşı karşıyayız. Ve o günden bu yana da bu hukuksuzluğa karşı sendikal haklarımıza, örgütlenme özgürlüğümüze yönelik bu saldırılara karşı da Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak sokakta demokratik fiili mücadelemizi, hukuksal mücadelemizi yine uluslararası emek örgütleri nezdinde de uluslararası emek örgütleriyle dayanışmamızı sürdürdüğümüzü ifade edebilirim. Bildiğiniz gibi Şubat ayında İLO'nun 2021 yılına ilişkin Türkiye'deki sendikal hak ihlalleri ilgili raporu da açıklandı. O rapora da baktığımızda Türkiye'deki bu 5 yıllık OHAL sürecinde KHK'lerle işten çıkarmalar, sendikal baskılar, yine sürgün politikaları, iş yerlerinde üyelerimize uygulanan ayrımcılık, mobbing, şiddet uygulamaları açısından da İLO'nun da hak ihlali tespiti yaptığını göreceksiniz. Orada da Türkiye hükümetine uzun süreden beri Türkiye'de sendikal haklar önündeki engellerin kaldırılması, örgütlenme özgürlüğü üzerindeki baskıların ortadan kaldırılması, yine toplu sözleşme, grev hakkımız önündeki engellerin kaldırılması ve bu anlamda da anayasaya, uluslararası sözleşmelere aykırı düzenlemelerin bir an önce ortadan kaldırılarak iç mevzuatta da demokratikleşme doğrultusunda adımların atılmasıyla ilgili uyarılar olduğunu göreceksiniz. Ancak tabii ki hem uluslararası mahkemelerin hem uluslararası çalışma örgütünün bu konuda birçok uyarılar olmasına rağmen bu 5 yıllık süreç içerisinde olumlu yönde bir adım atılmamış ve bu hukuksuzluklar devam ettirilmiştir. Yine bildiğiniz gibi 2018 yılında OHAL yasal anlamda sonlanmasına rağmen yeniden bir KHK ile düzenlenen geçici 35. madde üzerinden de o günden bu yana 4 yıllık süreç içerisinde de birçok iş kolumuzda üyelerimizin hukuksuz bir şekilde bir yargı kararı olmadan devlet memurluğunu engelleyecek bir cezaları, kesinleşmiş bir cezaları olmamasına bakılmaksızın arkadaşlarımız hukuksuz bir şekilde işlerinden çıkartılmaktadır. Yine geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz Diyarbakır'da 21 Eğitim Sen üyesi arkadaşımız da sendikal faaliyetleri nedeniyle açılan soruşturmalar sonucunda işten çıkartılmışlardır. Yine 8 Mart Uluslararası Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle sendikal haklarını kullanan, özellikle eylem etkinlik yapan, gece yürüyüşü düzenleyen kadın emekçi arkadaşlarımıza yönelik de gözaltılar olmuştur. Şimdi de bugün de öğrendik ki özellikle bu gözaltı sürecinde ve tutuklanan arkadaşlarımızın, yine dışarıya bırakılan arkadaşlarımızın da açığa aldığını öğrenmişiz. Ankara özelinde de BES 2 Nolu Şube Yürütme Kurulu üyesi Civan Yıldırım arkadaşımız da uzun süreden beri zaten açıkta bekletilmektedir. Bir hukuksuzlukla karşı karşıya kalmaktaydı. En son özellikle bu 35. maddeyle arkadaşımızın da işten çıkartılma uygulaması yine var olan bu sendikal örgütlenme özgürlüğüne vurulan bir darbe, düşünce ifade özgürlüğüne vurulan bir darbe, bir hukuksuzluk olarak değerlendiriyoruz.
Bu uygulamalara karşı da başından beri nasıl mücadele ettikse fiili meşru mücadele, demokratik mücadele hakkımızı kullanmaya devam edeceğiz. Hukuksal anlamda da arkadaşlarımızın bir an önce işlerine dönmesi için gerekli hukuksal işlemleri de başlatacağımızı ve uluslararası emek örgütleri yine Uluslararası Çalışma Örgütü nezdinde de yaşamış olduğumuz bu hak ihlallerini de gündemleştirerek bir bütün buna karşı da yürütmüş olduğumuz mücadeleyi arkadaşlarımız işlerine dönene kadar yürüteceğimizi buradan ifade ediyorum. Yeniden hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Civan YILDIRIM yalnız değildir. Civan YILDIRIM yalnız değildir. Civan YILDIRIM yalnız değildir.
Sendikamızın açıklamasını yapmak üzere sözü Genel Sekreterimiz Aziz Özkan'a bırakıyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım. 15 Temmuz darbe girişimini Allah'ın lütfu olarak gören ve bunu fırsata çeviren hükümet, hukuku lağvederek 20 Temmuz'da sivil bir darbe ile OHAL ve KHK ile yönetilen bir rejime geçiş yaptı. OHAL döneminde gece yarıları çıkarılan 32 KHK ile 134.207 kişi savunma hakkı bile tanınmadan ihraç edildi. OHAL KHK'leriyle toplam 455 üyemiz kamu görevinden ihraç edilmiştir. İhraç edilen üyelerimizin 12'si KHK ile, 159'u OHAL Komisyonu ile, 3'ü geçici 35. madde ile, 4'ü Yüksek Disiplin Kurulu ile, 9'u ise mahkeme kararı ile toplamda 187 üyemiz işlerine geri dönmüş. OHAL Komisyon kararı ile 147 üyemiz red kararı almış ve hala 109 üyemiz aradan geçen 6 yıl zaman zarfında herhangi bir cevap alamamıştır. Bugün OHAL resmi olarak kalkmış olmasına rağmen kanun hükmünde kararnameler ile uygulanan hukuksuzluklar bakanlıklara devredilerek olağanüstü hal fiili olarak devam ettiriliyor. 375 sayılı KHK'nin geçici 35. maddesiyle ihraç edilmeler devam ettirilerek korku iklimi olağan hale getiriliyor. İktidar uzunca bir süredir kendine muhalif olan kesimlere yönelik Kendine muhalif olarak kesimler,
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
iktidar uzunca bir süredir kendine muhalif olan kesimlere yönelik olarak başlattığı cadı avına devam etmektedir. Emekçilerin anayasal ve demokratik bir hak olan çalışma hakkını elinden alarak onları açlığa ve sefalete mahkum etmeye çalışmaktadır. Kamu görevinden ihracı bir silah olarak gören AKP iktidarı kendine biat etmeyen, emekten, barıştan, demokrasiden yana olan herkesi susturmak ve baskılamak amacıyla kullanmaktadır. KHK ile ihraç edilen üyelerimiz telafisi mümkün olmayan zararlar yaşamış, yüzlerce üyemiz OHAL Komisyonu tarafından pardon denilerek görevine iade edilirken birçok ihraç kararı da yargı tarafından iptal edilmiştir. Hal böyleyken iktidar hatasını kabul edip bu mağduriyetleri gidermek yerine, üyelerimizden özür dilemek yerine yeni hukuksuzluklara imza atmaktadır. Son olarak Ankara 2 Nolu Şube Sekreterimiz Civan YILDIRIM da 375 sayılı KHK'nin geçici olduğu söylenen 35. maddesiyle görevinden ihraç edildi.
Civan YILDIRIM yalnız değildir. Civan YILDIRIM yalnız değildir. Civan YILDIRIM yalnız değildir.
Ankara 2 Nolu Şube Sekreterimiz Civan YILDIRIM yaklaşık 6 sene önce açığa alınmış, haklı bir dava sürdüğü için soruşturması bugüne kadar uzatılmış. Bu süre zarfında her iki ayda bir dosyası incelendiği halde suç unsuruna rastlanamamıştır. Üyemiz hakkında açılan dava hala sürdüğü disiplin soruşturmasında suçlamalar kanıtlanamadığından ceza verilmesine gerek görülmediği ve Ankara Adliyesi'nin ihraç edilme gibi bir talebi olmadığı halde Adalet Bakanlığı'nın ani bir kararla ihraç etme gereği duyması kararın bir talimatla alındığı izlenimi uyandırmaktadır.
Baskılar, ihraçlar bizi yıldıramaz. Baskılar, ihraçlar bizi yıldıramaz. Baskılar, ihraçlar bizi yıldıramaz.
İhraç edilmesine neden gösterilen suçlamalarla ilgili sürmekte olan davada savcının kanıt yokluğundan beraat talep etmesi ihraç kararındaki keyfiliği gözler önüne sermektedir. Daha önceki ihraç kararları gibi bu kararın da antidemokratik olduğunu bir kez daha dile getiriyoruz. İktidarın kendisinden olmayanlara duyduğu intikam duygusundan kurtulmasının toplum barışının sağlanması açısından önemini devletin tüm yurttaşlara eşit mesafede tarafsız davranması gerektiğini buradan bir kez daha hatırlatıyoruz. Sonuç olarak geçici 35. madde ile ihraç edilen üyemiz Civan Yıldırım ve OHAL Komisyonu tarafından red kararı verilen 147 üyemiz ile daha OHAL Komisyonu'nda 6 yıl geçmesine rağmen herhangi bir cevap alamayan 109 üyemiz işlerine iade edilene kadar mücadelemizin süreceğini bilinmesini istiyoruz.
KHK'ler gidecek, biz kalacağız. KHK'ler gidecek, biz kalacağız. KHK'ler gidecek, biz kalacağız.
Tüm bu baskılara karşı bu ülkenin onurlu kamu emekçileri olarak bu hukuksuzluklar karşısında boyun eğmeyeceğimizi, emekten ve demokrasiden yana bir Türkiye yaratıncaya kadar mücadele edeceğimizi buradan bir kez daha tekrarlıyoruz. Yaşasın onurlu ve örgütlü mücadelemiz. Yaşasın BES, yaşasın KESK.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yani açıklaması verdik.